İyi akşamlar sayın seyirciler. Neyim Var Ne Yapayım programında Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile birlikteyiz ve bu akşam Sayın Müftüoğlu hepimizin çok merak ettiği ve maalesef hiçbirimizin kurtulamadığı yaşlanmak meselesini ele alalım dedi. Hakikaten hocam bu konudaki sizin tavsiyelerinize ihtiyacımız var. Hastalarınız ve size başvuranlar şanslı. Biliyorum önemli e, bazı yönlendirmeleriniz var ama bu gece e, seyircilerimiz de bu anlamda bu şansı elde edecekler. Ne yapayım hashtag ile bizlere ulaşabilirler ve siz o soruları yanıtlayacaksınız.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Sevgili seyirciler, bu gece ne konuşacağız? Hemen ona bakalım.
Pelin Çift bu hafta Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla yaşlanma konusunu masaya yatırıyor. Neden yaşlanırız? Yaşlanmanın ilk işaretleri neler? Yaşlanmayı durdurmak mümkün mü? Yaşlılık hastalıklarından korunabilir miyiz? Nasıl bir yaşam tarzı oluşturmalıyız? Evlilik ömrü uzatır mı, kısaltır mı?
Evet hocam, şimdi belli bir yaşa kadar genciz, güzeliz, diriyiz diyoruz. Bir noktadan sonra yaşlılık alametleri başlıyor. Şunu sormak isterim. Yaşlanmak ne zaman ve nereden başlar?
Aslında yaşlanmak biraz sizin yaşlılığa nasıl başladı, baktığınızla ilgili bir yerden başlar ama genel kanaat şu, gölge çizgisi, yani yaşlanmaya adım attığımız çizgi ellili yaşlar civarında. Biraz önce biraz sonra olabiliyor. Yani orta yaştan yaşlılığa geçiş çizgisinin ilk adımı elli yaşlarda. E, nereden başlar? İnsanın orta yerinden başlar. Göbeklenmeye ve genişlemeye başlarsınız. Ama e, gerçekten bu bazen e, saçlarınızın kırlaşmasıyla farkına vardığınız, bazen cildinizin kuruması, kırışmasıyla farkına vardığınız, bazen unutkanlıklarınızın, dalgınlıklarınızın sıklaşmasıyla farkına vardığınız, bazen yorgunluklarınızın, acılarınızın, ağrılarınızın, bazen görmenizdeki, işitmenizdeki problemlerinizin e, ufak ufak sizi uyarmasıyla farkına vardığınız bir süreç. Bugün zaten uzun uzun bunu konuşacağız.
Hı hı.
Ama e, öncelikle şunu söylemek lazım ki yaş, yaşlılıkta e, tıpkı çocukluk gibi, tıpkı gençlik, ergenlik gibi, tıpkı erişkinlik gibi e, beden fizyolojimizin doğal bir süreci e, ve beklenmesi gereken bir süreç, olması gereken bir süreç. Bütün mesele nasıl yaşlanacağını bilmekten ibaret. İyi yaşlanmayı bilirsek, Ve yaşlanmayla ilgili sorunları yaşlılıkla beraber yaşlanarak ama yaşlanmanın getirdiği sorunları öteleyebilirsek, yani altmışında ellisinde tansiyon hastası olmak yerine yetmişinde olabilirsek, belleğimizi altmışında yetmişinde kaybetmek yerine doksana yüze uzatabilirsek, yani yaşlılık dönemini son ana kadar sağlık, huzur, mutluluk içine geçirebilirsek ne mutlu bize.
Demek ki iki yönlü, bir bedenen bir de ruhen.
Ruhen tabii ki.
Aslında e, sanki o ruhen yaşlanmanın, yani meseleyi içine sindirmenin dış görünüşe de olumlu faydası oluyor sanki, değil mi?
Var, bu bir birkaç yönlü bu Pelin Hanım. Aslında e, yaşlılığın sorunlarının çoğu fiziki gibi görünür ama fiziki olanı aslında kabulleniriz. Çünkü gençliğimizde karşılaştığımız sağlık sorunlarının çoğu yaşlılıkta karşılaştığımızdan farklı değildir. Ateşimiz gençliğimizde yükselir. Apandisit nedeniyle gençliğimizde ameliyat oluruz. Bir sürü sağlık sorunu yaşarız. Bir yönüyle baktığınızda biraz önce söylediğinizin tersi de doğru. Ee, yaşlılıkta başımıza gelen olayların çoğu bedenin yaşlanması ama yaşlanmayan ruhun bedenin yaşlanmasına kayıtsız kalması ile ilgilidir.
Evet.
Beden, beden oturmak durmak ister, ruh onu oturtmaz, durdurmaz. Beden dinlenmek ister, biraz demlenmek ister, biraz huzur, dinginlik ister. Ruh ona huzur vermez, bir yerlere sürüklemeye çalışır. İşte bu ayrışma çok fazlaysa hem komik duruma düşeriz pek çok nedenle, hem de zor durumlar yaşarız.
Hmm.
Ve yaşlılıktaki e, karmaşıklıkların çoğu bu beden-ruh ilişkisizliğinden kaynaklanır. Ve hep ben onun için ısrarla söylüyorum, beden ve ruh bir bütündür. Ve insan beden ve ruhtan şekillenmiştir, müşekkeldir. Bu bütünü mümkün olduğu kadar erken çağlarda evlendirmek, o birisi unsa birisi suysa ondan iyi bir hamur yapıp bu hamurun bozulmadan ölüme kadar gitmesini sağlamak lazım.
Evet, en ideali o. Peki yaşlılık izlerini silmek gerçekten mümkün mü?
Mümkün, buna hemen başlıyoruz zaten. Yani daha otuzlu otuz beşli yaşlarda neredeyse mesela dişlerimizi tamir ettiriyoruz. Mesela protez taktırıyoruz veya dişlerimizi kaplattırıyoruz veya şimdi pek moda özel yeni dişler taktırıyoruz, implantlar taktırıyoruz.
Hmm. Hı hı.
O yaşlılık izlerini silmekle ilgili bir şey. Yani genç insanların dişleri daha sağlam. Saç, saç boyatmak mesela yaşlılık izlerini silmekle ilgili. Her zaman insanlar yani ben esmerim şöyle bir sarışın olayım diye boyatmıyor.
Hı hı.
Beyazlarını yok etmek için kaşlara şekil vermek, cilde krem sürmek, hatta biraz daha gidelim artık kırk kırk beşli yaşlara indi. Botoks yaptırmak, e, cilt kırışıklıklarını azaltacak Özel formüller, kremler denemek, vitamin hapları yutarak daha enerjik olmaya çalışmak, unutkanlığın izlerini silmek için e, hocam omega üç mü kullanayım, fosfatidilserin mi yutayım, ginkgo biloba'dan mı faydalanayım diye sorular sormaya başlamak hep bu yaşlılığın izlerini çiz, silme çabalarımızın doğal bir sonucu ve iyi de yapıyoruz, doğru yapıyoruz.
Hı. Hı hı. Şimdi aslında benim özellikle bu gece sormak istediğim birkaç hususa değinmiş oldunuz. O zaman hemen şu botoks meselesine girmek istiyorum. Özellikle e, hanımların çok dikkat kesildiği e, botoks ama erkekler de yaptırıyor. Bir kere sağlığa zararlı mı? Öncelikle onu sorayım.
Doğru yapıldığı zaman, dozunda yapıldığı zaman, doğru yere uygulandığı zaman, uzman eller tarafından tatbik edildiği zaman botoksun sağlığa zararlı olduğu olmadığını artık biliyoruz.
Hı.
Evet, yaklaşık olarak milyonlarca insan üzerinde denenen ve çok az sayıda komplikasyonla geçiştirilen bir uygulama botoks. Ama botoksla da kime ne zaman, ne miktarda, ne sıklıkta yapılacağı ve bunu kimlerin yapacağı sorusuna doğru yanıtlar bulmak lazım. Ve böyle bir yaklaşım yaptığınızda şöyle bir düşünceye girmeniz lazım. Cildimiz bir masa örtüsü gibi Pelin Hanım. Bu masa örtüsünde yaşlandıkça iki tür değişiklik oluyor. Bir, yer çekimine bağlı kayma. Siz ne yaparsanız yapın, yer çekimi gıdığınızı, boynunuzu aşağıya doğru sizi çekiyor. Ve o kaymalar, masa örtüsündeki kaymalar öyle botoksla, kremle falan hallolacak şeyler değil. Orada eğer bu işi, yani yaşlılık işaretlerini çok fazla e, hoş karşılamıyorsanız plastik cerrahlarla, estetik cerrahlarla, estetik ve plastik cerrahi uzmanlarıyla ilişkiye geçmenizde fayda var. Ama bu dokuyu, bu örtüyü habire girip durmaya çalışmak da doğru değil. E, o zaman da o dokuyu beslemek, bakmak lazım. Yani bir toprak gibi harmanlamak lazım, havalandırmak lazım, nemlendirmek lazım, gübrelemek lazım. Bu dokunun da böyle kremlenmesi, yumuşatılması, nemlendirilmesi, kuruluktan, dış etkenlerden, güneşten, sigara dumanından, egzozdan, pek çok çevresel toksinden korunması lazım. Onun için de e, ne zaman botoks, ne zaman krem, e, isterseniz daha vaktimiz kalırsa konuşabiliriz onları.
Tabii hocam. Bir de yalnız şu botoksla ilgili sormak istiyorum. Diyorlar ki e, botoksu kırışmadan önce yaptırmak gerekiyor ki kırışıklığın önüne geçilsin. E, yoksa e, hani kırışık olduktan sonra botoks yapıldığında aynı etkiyi vermiyor. Bu doğru mu?
Böyle bir çalışmanın olup olmadığını bilmiyorum ama doğru olanı bana, benim kanaatimce, bana göre doğru olanı böyle bir yaklaşım pek mantıklı değil.
Hı.
Yani botoksa ne zaman başlanacağı konusu sizin yüzünüzde botoksun düzeltmesini istediğiniz e, kas kasılmalarına bağlı çizgilerin, hatların oluşmasıyla ilgili.
Hı hı.
Yani eğer biz, siz çok fazla miktarda mimik kullanmış ve erken yaşlarda çok fazla ama çok fazla botoks gerektirecek kas spazmları oluşturduysanız, benim alnımın tam ortasında var mesela.
Öyle mi?
İsterseniz buna yaptırabilirsiniz. Bu açılır.
E, bu yaşınıza bağlı bir iş. otuz beş yaşında da yaptırabilirsiniz, elli beş yaşında da. E, ama
Ama sizin burada kırışık yok değil, var.
bakın şu kaşımın ortasında mesela böyle bir iz var. Bu iz, bunlar hepsi botoksa düzelebilecek olan şeyler istiyorsanız.
Tamam.
Ben istemiyorum.
Hmm.
Çünkü bu nasıl yaklaştığınızla ilgili.
Hı hı.
E, yani bazıları var, e, birazcık bu işleri hayatın bize kazandırdığı şeyler gibi düşünüyor. E, bazıları var bununla kavga ediyor. E, <laughs> Batı toplumlarında entelektüel çevrelerde bu kavgalar daha az. Toplumun orta ve alt kesimlerinde bu kavgalar daha çok. Bizde tam tersine toplumun üst kesimlerinde bu kavgalar daha çok. Toplumun alt ve orta kesimleri, alt, alt ve orta gelir grupları bu işi pek fazla ciddiye aldıkları yok. Bence doğru da yapıyorlar. Aslında biraz da e, bu konuda muhafazakar davranmakta fayda var diye düşünüyorum. E, bana çok tanıdığımız, çok önemli bir e, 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 hanımefendi oyuncularımızdan birisi, altmışlı yaşların sonlarında şimdi. E, bu, bu konuyu sormak için geldi. Ben de ona Meryl Streep örnek gösterdim. Yani bir sürü yabancı oyuncu var ve bunlar artık anneanne, babaanne, teyze, hala rollerine çıkıyorlar. Pek de başarılılar. Yaşlılığın getirdiği izler onları daha güzel gösteriyor, daha keyifli gösteriyor. Ona göre düşünün, taşının dedim ama beni dinlemedi yine. Bir şeyler yaptırdı yüzüne.
Hmm. Ee, şu var, yani tabii ki insanları, herkesin kendi hayatı, kendi bedeni, istediklerini yaptırırlar da e, ben şöyle düşünüyorum, belli bir yaşı hakikaten geçtikten sonra o botoksa çok yüklenildiği zaman ifade kayboluyor. Hani oyuncudan bahsettiniz ya, yani özellikle o sektörde.
Doğru.
Çünkü gerçeğe ne kadar yakınsan o kadar iyi bir oyuncusun.
Doğru. Doğru.
Ama mimikler gittikten sonra Nicole Kidman mesela dünyanın en güzel kadınlarından biridir ama o botoksu yaptıra yaptıra eskisi kadar iyi bir sanki oyunculuk sergileyemiyor gibime geliyor.
Çoğu öyle ama emin olun ki çoğu politikacı, çoğu erkek sanatçı bile artık yaptırıyor. Burada yaptırana niye yaptırdın dememek, yaptırmayana da aferin demek pek doğru gibi görünmüyor bana.
Diyemeyiz tabii. Hı hı.
Ama benim şahsi kanaatim yaşlılıkla içip kakışmak pek doğru değil. Yani orada dışarıda içip kakışırsanız, yani işte göğsünüzü gere gere dolaşırsınız, belki göğsünüzü silikon bastırarak ya da botokslayarak işte aslanlar böyle gergin bir yüzü aslanlar gibi sahip olursunuz ama o biraz sizi gergin gösterir. Oysa yaşlılık biraz dinginlik ister, biraz hat ister, çizgi ister, biraz daha zerafet ister. Victor Hugo'nun çok güzel bir lafı var. Şimdi aklıma geldi. Çok güzeldi bir cümlesi. Yanlış hatırlamıyorsam şöyleydi. Kırışıklıklarınızı zerafetle birleştirdiğiniz zaman mükemmel bir yaşlı olursunuz der Victor Hugo bir yerde. Gerçekten öyledir. Kırışıklık bence yaşlılığın şanındandır.
Evet, güzel söylediniz hocam. Erkeklerle kadınlar aynı şekilde mi kafayı bu meseleye takıyor acaba, bu kırışık e, konusuna? Yani sizin gözlemlediğiniz, size danışanlar arasında baktığınız zaman Kadınlar birkaç adım önde sanki.
Tabii ki kadınlar kendilerine daha düşkün, öz bakımlarına daha düşkün. Cinsi latif kadın zaten. Bence kadınlar olmasa erkekler kendilerine daha da kötü bakarlar. Biraz hani kadınlar birbirlerini iyi görmek için bakarlar kendilerine derler ya, bu çok doğrudur. E, bütün mesele yaşlılığınızı iyi geçirmek istiyorsanız ya bir kadınla beraber yaşlanmaya çalışacaksınız ya da kadın olacaksınız der bu işi bilenler.
<laughs> Güzel.
Yani erkekler yaşlanmayı bilmezler.
Evet.
Yaşla, yani onun için zaten daha erken ölüyorlar mutlaka biliyorsunuz. Bütün milletlerde bu hiç değişmiyor. üç yıl, beş yıl, on beş yıl erkekler daha az yaşıyor.
Hmm.
Ee, erkek biraz kendine bakma bakımından yeteneksiz, sağlığını izle bakımı bakımından yeteneksiz, hijyen bakımından da yeteneksiz. Erkekleri kadınlardan ayırın, tıraş olmazlar. Ellerini yüzlerini yıkamazlar. Böyle bir özellikleri var, olumsuz tarafları var. Beni affetsinler ama bu gerçek, bilimsel olarak da böyle. Kadınlar bu konuda tabii ki daha hassaslar. Kadınlar daha hijyene düşkünler. Kadınlar e, e, sadece bedensel, görsel temizliğe veya bakıma değil, ilişki temizliği ve bakımında da çok hassaslar. Erkeklerin burada da çok ciddi arızaları var.
Hı hı.
Yani erkeklerin derinliğine ilişkileri yok. Erkeklerin çocukluk arkadaşları olmaz. Erkeklerin ilkokul arkadaşları bir araya gelmez. Erkeklerin sırdaşları olmaz. Erkek dediğini ağlamaz. Erkek dediğini öyle zart pırt yerde gülmez filan gibi bir takım böyle anlamsız şeylerle erkekler kendilerini hayatla ilişki bakımından çok daha sorunlu bir noktaya maalesef hapsetmişlerdir.
Hı. Hı.
Kadınlar hayatın daha içindedirler ve zaten biraz da öyle olması lazım gibi. Yani hayatın türün devamlılığını da, hayatın e, çeşitliliğini ve farklılığını da bana göre Yüce Allah kadınlara emanet etmiş gibidir.
Hı hı. Yalnız tabii şöyle bir e, haksızlık da söz konusu. Mesela bir kadınla ilgili olarak aa şuna bak ne hale dönmüş. Özellikle internet sitelerine dikkat ettiniz mi hocam?
Evet.
Erkeklerle ilgili neydi ne oldu olmaz. Genelde hep kadınlarla ilgili neydi ne oldu tıklayın bakın işte kadının gençlik resmini koymuş birkaç sene önceki birkaç sene sonraki. Böyle bir bakış açısı da var. Belki biraz da kadınlar o yüzden kendine daha çok bakmak zorunda.
Tabii ki ama bu tıklayanlar ve ah bu kadına ne olmuş, kalçası ne kadar genişlemiş, selülitler de artık görünür hale gelmiş filan diyenler erkekler değildir. Kadınların kendileridir. Kendi dünyalarında birbirlerini eleştirirler. Erkek dünyasında erkeklerin birbirlerini, yani dün akşam televizyonda Osman Hoca'yı gördüm, alnındaki kırışıklıklara bak ne kadar da yaşlı görünüyordu filan gibi laflar olmaz erkek aleminde. Kadın aleminde var bu laflar.
<laughs> Doğru dediniz.
Kadın aleminde de erkekler için de kadınlar söylerler. Yani bir erkeğin iyi mi kötü mü göründüğü de kadınlar için ön plandadır.
Ha.
Ama dediğim gibi zaten toplumun genel kurgusu, ailenin kurgusu, sosyal kurgu, sosyal ağlar kadınların işgali altında ve iyi ki de öyle.
Evet. Peki şimdi o zaman şunu sorayım hocam. Vitaminlerle E, o kırışıklıkları böyle daha ince hale getirmek, açmak, yüzü daha gergin <laughs> göstermek, daha genç gözükmek mümkün mü böyle bir takviyeyle?
Yani cildi daha iyi besleyen takviyeler var mı diye sorarsanız var. E, o takviyeleri illa hap yoluyla değil, besinlerle almak daha akıllıca.
Çok güzel.
Çünkü cildimize en çok zarar veren şey güneş ışınları ve sigara, egzoz dumanı gibi dış etkenler. Yani cildimizi en çok yaşlandıran şey temel çevresel faktörler. Böyle baktığınızda güneş ışınlarının etkisi serbest radikaller yoluyla oluyor. Sigaranın, egzoz dumanının serbest radikaller. O zaman daha çok böyle renkli meyveler, sebzeler ya da onun içindeki mucizeleri alabilirsiniz. Daha kolay cildinize destek olursunuz. Ha ille ben bir hap yutmak istiyorum derseniz bizi izleyenler not alabilirler. Mesela alfa lipoik asit kürleri yapmak üç aylık yılda iki kez cildin pek hoşuna gider. Koenzim Q on kürleri yapmak, koenzim Q on elli miligram ile yüz miligram arasında cildin hoşlanabileceği bir kür. Orta yaşlı bir kadının Evening Primrose Oil ile böyle beş yüz miligramlık günde bir tane iki aylık kür yapması üç dört ayda bir yine cildi şımartmak, nemlendirmek için hoş bir fırsat. Ama e, bütün bunların hepsini toplayın, cildinize göreceği, süreceğiniz yirmi korumalı bir güneş kreminden yarı yarıya daha az etkilidirler. Yani temel mesele güneşin etkilerinden korunmak, sigaradan korunmak, kendiniz için başkası için sigara dumanının etkisi çok fazla cilde olumsuz etkisi. Ama iyi bakılan cilt, e, Pelin Hanım gerçekten buna yanıt verir. Her organ gibi cildin de hoşlandığı, hoşlanmadığı şeyler var. Yani cilt güneşten hoşlanmaz.